Kısa da olsa bir turun arefesinde sizlerle birlikteyiz. Bugün yol arkadaşım Emrah'la birlikte bir gecelik kısa bir kamp turu yapacağız. İlk beş kilometremiz şehir içi bisiklet yolundan A S T A S T şöyle deniz kıyısından, bilmiyorum ne kadar görünüyor. GoPro'yu da bozduk arkadaş. Şimdilik telefonla idare edelim. Dönüşte bakarız. Emrah'cığım da arkada. Yola devam. Önümüzdeki beş kilometre bu şekilde bisiklet yolundan sakin sakin. Sonrasında İzmir-Çanakkale yoluna çıkacağız. Kısa bir kahvaltı molası. Arkasından Edremit'e doğru tarlaların içinden ciddi manada deniz kıyısından devam. Bisiklet yolundan devam ediyoruz. Sabah sabah zaten kimse de yok. Gayet keyifli, bomboş yol. Çok da gürültü de yok. Gelen geçen araba vesaire. Doğa uyanınca az önce o geldi aklıma. Biz de uzun yol bisikletçileri mantar gibi bittik hemen. Bisiklet yolundan artık saptık. Zaten bisiklet yolu da bitti beş kilometre sonra. Şimdi ara yoldan tam karşıda, şimdi buradan görünmüyor. Ama Çanakkale İzmir yoluna çıkacağız. Şu deniz arkamızda kaldı. Mevcut yolumuz da burası. Emrah Bey'e bakalım nerelerdeler. Emrah da arkamızda. Arkamızdan hafif hafif sırtımızı sıvazlayan güzel bir rüzgar var. Bu da giderken işlerin kolay olacağını söylüyor. Bakalım yarın dönüşte nasıl olur. Bir gecelik bir kaçamak. Aslında iki gece düşünmüştük. Ama maalesef cumartesi akşamından itibaren özellikle kıyı Ege'de, Güney Marmara'da çok yoğun yağmur olacağı söylendi. Biz de biraz kırptık rotayı. Evet, ilk yerleşim birimimiz Kabakum. Şimdi burada hafif bir kahvaltı için bir iki parça bir şey alacağız. Tükete tükete gitmeyi düşünüyoruz. Çok öyle dağ bayır gitmeyeceğiz çünkü. Gerçi yarın biraz kozak var ama o da aramızda. Emrah'a sürprizlerim var. Yarım saat oldu.
<clears throat> Salihler altına doğru ilerliyoruz. Yolda boş. Şimdi sadece buradan bir on on iki kilometre kadar ana yolu kullanacağız. Ondan sonraki kısımda artık ara yollara gireceğiz. Çünkü zaten yirminci kilometresinde artık Balıkesir il sınırını geçtik. İzmir'den çıktık. Altınova'da şimdi kısa bir mola vereceğiz. Sabah kahvaltı yapmamıştık. Güzel bir kelle paça bizi bekler diye düşünüyorum. Her zaman gittiğim bir çorbacım var. Umuyorum ki açıktır. Orada güzel bir çorba içeriz. Sonrasında da Ayvalık'ta tabii ki de bir Ayvalık tostu yenecek. Şimdi Altınova'ya doğru dönüyoruz. Herhalde on beş yirmi dakika kadar çorba molası. Sonrasında buradan Sarımsaklı'ya geçiş olacak. Yola devam. Altınova'da çorbamızı içtik. Üzerine çayımızı da içtik. Şimdi buradan yaklaşık bir on dört on beş kilometre kadar ilerleyip Ayvalık'a varmayı planlıyoruz. Orada da herhalde bir tost yenir diye düşünüyorum. Yer miyiz? Ne dersin?
Kesinlikle.
<laughs> Güzel. Hava çok güzel. Altınova'yı zaten her zaman severiz. Yola devam. Haydi. İzmir-Çanakkale yoluna çıktık tekrardan. Görüldüğü üzere Ayvalık'a on beş kilometremiz var. Aheste aheste gidiyoruz. on beş kilometre sonra tost.
Olmaz.
Tostsuz olmaz. Buradan Sarımsaklı'ya doğru döneceğiz. Tost planını iptal ettik. Göz göre göre kazık yememek için yanımızdaki nevalelerden tüketmeye karar verdik. Ama tabii ki kıyı kıyı gitmeye devam. Devam derken şimdi başlayacağız. Umuyorum. Göreceli olarak medeniyetin nimetlerinden faydalanıyoruz. Şimdi buradan meyve suyumuzu aldık. Emrah ödemeyi yapıyor. İleride deniz kıyısında sabah hazırladığım tostla birlikte gömeceğiz. Ondan sonrası zaten tarla yolları ve işte şu anda henüz daha boş olan yazlık sitelerin aralarından devam edecek. Dondurma da alacaktık aslında ama ileriye bıraktık onu. Bisiklet mi sürüyoruz, karbonhidrat mı depoluyoruz belli değil tabi. Devam. Sarımsaklı'dan Ayvalık'a doğru devam. Şu karşıda gördüğünüz tepe şeytan sofrası. Bu kısma da Ayvalık Belediyesi güzel bir park yeri yapmış ama buraya çadır kurdurmuyorlar. Önceki yıllarda kaldırtmışlardı.
Yol boş. Hava çok güzel. İki günlük kaçamak gerçekten iyi gelecek. Hepimize iyi gelecek. Sabah çorba içtik ama hazırladığım sandviçleri meyve suyu eşliğinde mideye indirme planına sadığız. Tosttan vazgeçtik. Bunu zaten söylemiştim az önce. Şöyle Ayvalık Sarımsaklı arasında şu karşısı şeytan sofrası. Ayvalık Sarımsaklı arasında dediğim gibi güzel bir yer. Şöyle sakin. Şurada yukarıda manzarada Emrah da orada. Emrah'ın oturduğu yerden gıdamızı tüketip azıcık şöyle bir çanağı çömleği dinlendirip yolumuza devam edeceğiz. Hava gerçekten çok güzel. Yol şu saate kadar çok iyiydi ki bundan sonra tali yola geçeceğiz zaten. Çok çok daha iyi olacak. Keyfimiz gayet yerinde. Haydi bakalım. Önce yiyecek, sonra yol. Devam. Ayvalık tostuna elveda. Emrah'tan güzel bir sürpriz var. Görüldüğü üzere lavaş arası peynirin yanında zeytinyağlı yaprak sarmamız var. Emrah, nasıl geldik buraya kadar? İyi miydi?
Gayet iyiydi.
<laughs> Al.
İlk deneme için.
Emrah'ı alıştıracağım böyle şeylere. Bütün aile düzenini, dirliğini bozacağım böylece. Manzara çok güzel. Az önce gösterdim ama ülkenin şanslı azınlıkları olarak şu mevsimde şu havanın ve şu denizin tadını çıkarıyoruz. Şu anda bizden daha kralı yoktur tahmin ediyorum. Bunları yiyelim, sonra yola devam.
Tamam ama işte adamlarla konuşmak lazım. Belli olmuyor tabii. Sabah o ha onunla o aynı yapıyor da ben odur diye düşünüyorum. Sana attığım mesajı. Tamam tamam.
Evet, Ayvalık'a çıktık. Şöyle gösterelim. Karşısı Cunda. Şu kısım Ayvalık. Ayvalık'a çıktık. Artık şimdilik asfalt olan tali yola, sonrasında da artık taşlık ve işte toprak olan yola bağlayacağız. Bu tarafı niye tercih ettik? Çünkü trafik yok görüldüğü üzere. Denize sıfır. Bizi sıkıştıran olmayacak şekilde A S T A S T.
Güneş ve karın bir arada olduğu.
Evet. <laughs> Yolumuza gideceğiz. Bilmiyorum karşıda görünüyor mu? Tam karşıda Kaz Dağları var ve tepelerinde bayağı bir kar birikintisi var. Biz burada güzel bir hava yaşıyoruz ama kuzey kısımlar, ülkenin kuzey kısımlarında kar yağışı uyarısı veriyor sürekli. Evet, buradan devam. Haydi bakalım. Gömeç Belediye sınırından girdik. Tabii biz tarlaların arasından girdik. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Yolun genel karakteri taşlık, çakıl. Emrah önden gitti. Ve şuradan devam edeceğiz. Emrah'ın gittiği yolu görünüyor. Oradan karşıdaki yazlıkları aşarak Edremit tarafına doğru süreceğiz. Sarsıntısız çıkar bilemiyorum ama gittiğimiz yolun hali ortada. Tahminimce izlerken benim midem bulanır. <laughs> Evet gençler. Tarla yollarından devam. Geldiğimiz yol arkada. Şu da gideceğimiz yol. Evet, Emrah'a soralım bakalım. Buraya kadarki durumdan nasıl bahsedecek kendisi. Evet Emrah, ne diyorsun?
Vallahi şahsen ilk durum.
<laughs>
Birilerinin gazıyla diyelim. <laughs> Evet, kendisi olur.
Benim o.
Ee, ilk turumuzun yaklaşık elli beşinci kilometresindeyiz. Birçoğu ana yoldan gittiği için şu ana kadar iyi, hava müsait. Yavaş yavaş ana yoldan çıktık.
Şimdiki yol nasıl?
Biraz tarla tapan zeytinlikler içerisinden tıngır mıngır gidiyoruz. Rotamız Burhaniye galiba.
Burhaniye, Edremit.
Evet. Bakalım yol nereyi gösterirse.
Evet. İyi gidiyoruz genel olarak. Hava da güzel. Sıkıntımız yok. Şöyle bir deniz kıyısı bir yer bulalım da bir şeyler gömeriz tekrardan. Hadi bakalım. Tarla yollarını bitirdik. Şimdi artık yavaş yavaş asfalt yola bağlayacağız. Şu gördüğünüz köprüden geçip devam edeceğiz ondan sonra. Yaklaşık bir sekiz dokuz kilometre kadar tarlaların içinden geçtik. Bundan sonra yarı taş, yarı asfalt ama nispeten bozuk olan yollardan devam edip ondan sonra uygun bir yerde şöyle bir on dakika dinleneceğiz. Bizi tarlalardan kurtardık. Şimdi
Medeniyet içerisinde.
yaz, <laughs> yazlık sitelerin arasından Yolumuzu bulmaya çalışacağız. Yol burada da hafif bozuk ama tabii ki tarlalara göre daha iyi durumda şu anda. Yazlık sitelerin biri bitiyor, biri başlıyor. En azından buranın yolu biraz daha düzgün. Soldan böyle tatlı tatlı esen rüzgar. Tarlaların arasından.
Denizden ağrı.
Evet, arka yanımızda da deniz. Güzel güzel gidiyoruz. Yine kısa bir mola verdik. yedi sekiz dakika kadar. Biraz kuru yemiş vesaire. Karşıda Kaz Dağları. Tepeleri karlı. Ve Emrah'ın alerjisi azdı. Bu yazlık yerler gayet güzel oluyor. Neden? Çünkü şu mevsimde, işte ilkbaharda, kış döneminde bomboş. Boş olunca daha bir güzel oluyor. Bahçelerine dokunulmamış, diz boyu ot, ağaçlar çiçek açmış, tomurcuklanmış.
Gel de bunu alerjisi olan Emrah'a söyle.
Evet. Tabii alerjisi olan arkadaşlar için, benim de var ama ben iki hafta önce hallettim o işi. Benim alerji daha erken başladı. Yaşım Emrah'tan fazla, ondan herhalde. Şimdi burada güzel güzel gıdamızı aldık. Şu yoldan, yani tahmin ediyoruz ki burası bir yere çıkıyordur. Ee, deneyeceğiz. Olmadı tekrardan geri döneceğiz zaten geldiğimiz yere. Şu saate kadar iyiydi. Bundan sonra da iyi olacağını düşünüyorum.
Manzara göstermeyeceğim bana.
Emrah'ın dik yokuşla imtihanı. Bana diyor ki önden sen çık. Bak bakalım diyor, bu yokuş bir yere çıkıyor mu diyor. Çıkıyordur herhalde diye dedim. Şimdi o geliyor.
Ön teker kalka kalka gidiyor.
<laughs> Haydi Emrah. Bravo.
Oğlum hani yok.
<laughs> Şu da şu da bak. Devam et istersen. Güzel bir sitenin içine girdik. İçme kent sitesi. Sahili falan güzel. Bakalım. Emrah'ın gittiği yol. Emrah, ben bakmadım oraya bir yere gidiyor mu diye.
Sarı ama
Evet. Döndük dolaştık. Şu rampayı tırmanmamak için daha başka rampalar tırmandık. Şimdi Şurayı ineceğiz. Buradan aşağı iniyoruz. Şu dolaşıp şöyle burayı aşıyoruz ondan sonra.
Sahilde bir yerde kamp yapsak.
Kaz Dağları süper görünüyor. Hala karlı zirveler görüş alanımızda. Biz şu kısımdan dolaşıp arkadan şuraya gideceğiz. Edremit tarafına. Hadi bakalım yola çıkalım yavaştan. Evet, aralardan derelerden derken Ören'e geldik. Bu yol bizi Ören'e götürecek.
Ha, düğün de var.
Oh, düğüne denk geldik. Kaz Dağları'na yaklaştıkça onun o tatlı serinliği daha çok hissediliyor. Selamlar. Sonunda kamp yerine geldik. Ören'deyiz. Altın kamp mıydı burası? Ha, cennet kampmış, özür. Ee, Ören'de cennet kamptayız. Henüz sezonu açmamışlar. Mekan güzel zaten. Daha önce de bir kere kalmıştım ben burada. Bungalovlar da var. Kendi çadırlarını henüz kurmamışlar. Ee, biz de buranın şu anda tek müşterisiyiz. Sezon da açılmamış. Sağ olsunlar. Hiç pazarlık falan yapmadan kişi başı yirmi beş liraya çadırlarımızı bu şekilde kurduk. Şimdi gidelim bir şeyler yiyelim. Ondan sonra sahile gidelim, güneşi batıralım istiyoruz. Ee, birinci günün raporu işte seksen seksen iki kilometre kadar bir yol. E, gayet güzel, herhangi bir problem yaşamadan e, bazen asfalt, bazen tarla içi, bazen patika derken sitelerin içinden vesaire vesaire hallettik. Kazasız belasız geldik. Ee, yarın da planımız Kozak tarafına çıkmak. Oradan tekrar Dikili'ye inmek yönünde. Bakalım neler getirecek bizi. Evet, gün sonu kapanış yapalım artık. Birinci günü bitirdik. Ören sahildeyiz. Arkada dolunay şurada görünüyor. Aha da parmağımın ucunda. Şurada da güneşi batırıyoruz. Ne kadar güzel çekmiştir bilmiyorum ama Emrah'la oturduk. Sahildeyiz. Biraz fazla rüzgar estiği için şöyle bir kafenin arkasına sığındık. Denize mesafemiz var. Günün yorgunluğunu atacağız. Şimdi bir şeyler yedik. Biraz da serinleyelim, bir şeyler içelim. Ondan sonra zannediyorum ki bugün yattığımız yeri beğeneceğiz. Öyle mi Emrah?
Ben beğendim. Yatmadan.
<laughs> Daha yatmadan beğenenler var aramızda. Bakalım gece ne getirecek bize. Sabaha görüşmek üzere diyelim.